Hiç anime kızıyla aynı dünyada olsaydınız ne yapardınız? Ben şöyle diyeyim. Ne yapmazdım ki? Bugün bunun cevabını arıyoruz ve karşınızda MiSide. Ho ho, oyunun adı böyle okunuyor galiba. Bir anime kızıyla aynı dünyaya gireceğiz ve Türkçe ve Japonya sesleri, yani Türkçe altyazı, Japonya sesleri ve Rusça vardı. Ben seslendirmeyeceğim çünkü orijinal Japonya sesi var. Gün bir.
はじめまして、私はミタ。あなたのお名前は？
Benim adım Özgür. Kendi adımı Özgür diye giriyorum.
会えて嬉しい。
Oh, ben de tanıştığıma memnun oldum Mita. Güzel görünüyorsun.
ね、置いてたから散らかったままなの。
Aa, bize toplattırmayacaksın değil mi?
開けるの手伝ってもらえない？
Biliyorum oğlum, cidden biliyorum. Yani tamam, yardımcı olalım. Kıyafetini al. Yerlere atmışsın, toplayalım. Bütün kıyafetlerini yerde. Biraz temiz ol anime kızı.
ど うもありがとう。
Teşekkür etti. Oo, bir şey değil Mita. Gün iki. Gün ikiye geçtik.
あのね、お腹が空いちゃって
Aa, yemek yapacağız bu sefer. Yemek he?
もう我慢できないの。
Tam hangi yemeği yapayım?
チキンスープの材料を買ってきてくれる？
Aa, malzeme alacağız. Okey. Okey. Yiyecek. Tamam, buradan satın aldık.
バッチリだよ。じゃあ一緒にお料理しよう。
Tamam, pişirelim anime kızı. <laughs> Adı Mita, ben anime kızı diyorum. Oo, bir de yemek yapacağız şimdi. Avuçları doğrayacağız. Böyle mi? Okey. Çok kolaymış lan bu. Speedrun gelir mi? Geldi aga. Şimdi patatesimizi doğruyoruz. Nasıl anime kızına yemek yapıldığını öğrenin arkadaşlar. İleride anime kızı görürseniz bu taktikleri kullanabilirsiniz. Oo, gün ikiden gün beşe atladık.
今日はお手頃なテレビを買いに行くつもりなの。
Oo, televizyon alacak bizim anime kızımız Mita yani.
充 電ア ンテナが
Aa, biz alacağız değil mi? Okey. Niye okey diyorum yani. Biz alacağız ve oyun oynayacağız.
無 理してお金を稼いで私にテレビを買ってくれる？
Yani almak <laughs> zorundayım gibi hissediyorum. Alacağım Mita. Sen merak etme. Şimdi buradan oyun oynayalım. Nasıl bir oyun olur? Bu oyun. Bu ne aga? Sanki bir şeye benzettim ya bu oyunu. Tamir etme oyunu mu? İçimde çok kötü bir his oluştu. Bilmiyorum. Tamam, paramızı da kazandık. Bu sefer bu oyunu oynayalım. Buradan başla. Nasıl başlanıyor? Bunu koydum buraya. Bir tane daha koyalım. Güzel gidiyoruz. Okey, oldu. Kolay. Ben niye hep okey diyorum ya? Kendimi sinirim bozuldu. Hala oyun mu oynamamız lazım lan? Okey. Ya hala okey diyorum.
すごい、これだけあれば十分テレビを買えるね。
Yeah Mita, artık televizyon alabiliriz ve film izleyeceğiz tabii. Büyük televizyon al diyor. Nereden alacağız? Bana nereden alındığını göster. Tabii ki mobilyadan. Ya sana güzel bir televizyon alabilirim ya. Neyse, bunu alacağım, yapacak bir şey yok.
ああ、持ち運びやすいし手頃し、まさに欲しかったやつ。
Eğer diğerini alsaydı bana küfür mü edecekti anime kızı? Bir şey değil mi tabii, biz, ben senin istediğini yapıyorum yani. Gün yirmi mi? beşten yirmiye atladık.
私のためにいろいろしてくれてすっごく嬉しいよ。
Aradan on beş gün geçmiş olabilir Mita ama hala bırakmadım.
でもね、この前のテレビすぐに壊れちゃったの。
Olabilir böyle şeyler. Zaten ucuz almıştık. O yüzden sıkıntı etmeyin, yenisini alırız diyorum.
クローゼットを動かさなきゃ。
Bir de dolap mı çıktı?
だって
Bir de dolap mı çıktı işimize? Bak bu Mita bize işlerini kilitliyor aga. Tamam anladım Mita. Taşıyacağım. Eee.
本当にありがとう。大好き。
Favorim mi? Gün otuz üç.
あ、すっごく寂しかった。
Wow.
まだ一日しか経ってないのに。
Beni özlemiş. Sen bir oyunsun.
私に会いに来てほしいの。
Yani hayatta bazen işlerim oluyor. Hediye vereceğiz. Okey.
私のために。
Evet Mita, senin için bu. Açmak ister misin?
ありがとう、ありがとう、ありがとう。
Bence çok sevindi arkadaşlar. Ve gün otuz yedi.
あ のね、ふと思ったんだけど、
otuz beş otuz yedi. Ne düşünüyorsun Mitacığım?
に直接会いたい。
Ne beni gerçek hayattan bahsetmiyorsun değil mi Mita?
それができないのがとっても辛くて。
Sen sadece bir oyunsun. Maalesef böyle bir şey yapamazsın Mita.
君 が好きなの。本当に好きなの。毎日私のために何かをしてくれて、
Gerçeği söylememi istiyor musun Mita? Sen bir oyunsun yani. Anime kızına yardım etmek için indirdim bu oyunu.
どうにかして私も君に恩返しをしたいな。
Daha bir şey değil Mita. Ne oluyor Mita?
実はね、いい考 え が
Bir fikrim mi var? Wow, Mita'nın bir fikri varmış. Ne yapacak acaba? Ne oluyor lan? Mita ne yapıyorsun? Lan?
今から君は私と一緒にいられるよ。
Hiçbir şey anlamadım bu arada.
スマートフォンを置いてみて。
Telefonu bırakma. Ee, bırakalım. Oo, yapma. Yapma bak, yapma. Onun evindeyiz değil mi? Onun evindeyiz. Neredeyim ben? Burası çok tanıdık geliyor. Oyunda mıyım? Selam yazmış işte ya. Aç. Okey. Aa, ittirerek açıyoruz. Okey. Tıklamamıza gerek yok. Çok değişik bir yere geldik ve anime kızının odasındayız şu an. Çok değişik bir sistem bu. Ne yapmalıyız? Sürüm bir nokta beşteyiz. Aktarım için programı çalıştır diyor. Bu arada çok güzel odaymış be. Banyoya girdik. Şu an benim amacım ne? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Ah kalem. Hiçbir şey olmuyor ama. Yani burada işimiz yok. Okey, anladım onu. Burada işimiz yok. Buradan çıkayım bari. Aa, çıkılmıyor ya. Mita niye beni buraya kilitledin ya? Kız beni buraya kilitledi ya. Bizim geldiğimiz oda. Wow. Evet, burada avuçları doğramıştık. Değişik bir ev. Bu düğmeye mi basacağım? Tamam, bu düğmeye basıyormuş. Eşyaları bul ve tarayıcıya koy diyor. Bir tane eşya nerede olabilir? Bence banyoda olamayacağına göre banyodadır. En saçma yerlere koyabilir. Oyunu öyle düşünüyorum ve tabii ki burada. Çalıştıralım.
Versiyonu seç, versiyonu mu seçeceğiz şimdi? Bunu da koyduğumuzda artık sürüme, sürüme geçebiliriz. Tamam. Başlatmaya hazır diyor. Artık geçebiliriz. Hangi sürüm hocam? Sürüm bir nokta dokuz yükleniyor. Wow, yeni sürüm. Bakalım ne olacak yeni sürümde. Bakalım Nita ile karşılaşabilecek miyiz? Gitmeye hazırız. Oh, bir şeyler oluyor. Hmm. Gittik. Wow, bakalım bu sürüm nasıl bir yer? Bu niye biraz karanlık? Umarım korku sürümüne gelmemişizdir ya. Güç kaynağını yeniden başlat diyor. Aa, lanet olsun ya. Bu sürümde takılı kaldık ve asla çıkamayacağız deme bana. Kesin öyle bir şey oldu. Burası baya karanlık. Buraya girmek istemem. Ay. Yanlışlıkla güç şeyini buldum. Kimsin sen mi? Bağlı pil yok. Ha, pil bulacağız. Bu soruya güzel bir yanıtım yok. Ama birazdan kim olduğumu anlayacaksın. Öyle diyeyim. Pil lazım. Pili nereden bulabiliriz? Bu sefer burada pil olacağını düşünmüyorum. O kadar da şey değiller. Aa, pil burada. Yeminle niye her şey banyodan çıkıyor? Ben bunu anlamadım. Bütün şey... Abi tuzağa düştük dedim. Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Göremedim. Göremedim. Orada biri vardı. Orada Mita vardı galiba. Aa, mutfağa nasıl geldik lan biz? Burada işimiz yok. Aa, bir tane daha pil var. Burayı açmalı mıyız? Açmamalıyız gibi hissediyorum ama yapacak bir şey de yok. Aa, okey. Bu sürümden kurtulmak istiyorum. Çok karanlık ve korkunç bir sürüme geldik. Aa, bunu içine de koyuyoruz ve oldu galiba. Dört tane pil mi lazım? Bu odada da yok ama o zaman burada bir yerlerde pil olmalı derken tabii bulduk pili. Bir tane daha pil olmalı. Bence burada değil, burada değil diyecektim de. Televizyon az önce çalıştı mı, bana mı öyle geldi? Her neyse, her neyse. Biz burada pil bulmuştuk. Buzdolabında değil mi? Belliydi, belliydi. Sinekler burada diye ceset sanabilirsiniz ama onu iyi kandırmış. Artık bu makinemizi çalıştırma vakti geldi. Bunu nereye koyacağız? Ha, bir pili buraya koyuyoruz. Son bir pilimiz kaldı. Buraya koyacağız ve bitiyor. Sonunda başka bir sürüme geçebileceğiz arkadaşlar. Sonunda ya. Hazır mısınız arkadaşlar? Wow. Başka bir sürüm yükleniyor. Bakalım bu sefer hangi sürüm? bir nokta dokuz mu? Bu yanlış bir evren olabilir. Artık düzgün bir evrene geçip Mita'ya kavuşalım aga. Ne oluyor lan? Aa, kendimi görebiliyorum. Wow, çok karizma görüyorum bu arada. Evet, düzgün bir sürüm galiba. Burayı açamıyorum.
あ、やっと会えたね。
Ne oluyor lan? Sonunda tanıştık.
すっごく嬉しいよ。聞きたいことはたくさんあると思うけど、ほら、見 ての通りだよ。
Ne ara geldin Mita?
私がこの特別な装置を作ったの。いちびょうでも早く私のところに来てほしくて。でもどういうわけか君はゲームの別のバージョンの中に
Bunun sebebini istiyorum Mita senden.
その中 で私は、あ、話せば長くなるの。
Umarım adım Mita'ydı.
とにかく君に会えてよかった。
Kesin bizi öldürecek bu kız ya. Fizikler de güzelmiş. Evet. Senle mi konuşacağım şimdi? Oyuna nasıl girdin diyebiliyoruz. Peki ya geri dönmek istiyorsam diyebiliriz. Sen Mita mısın diyebiliyoruz. Sen Mita mısın?
私がミタだよ。君はどう？
Ee, hayır abi ben özgür değilim şu an. Oyuna nasıl girdim?
今から説明するね。
Anlatayım.
それで君はここにいるの。理解できた？まあ大したことじゃないよ。
Yok.
重要なのは今私たちが一緒に いる ことだよ。
Abi bu kız bizi sonunda yiyecek bu arada. Bu gerçek Mita değil, yüzde yüz. Peki ya geri dönmek istiyorsam?
もう戻りたいの？うーん、手配はできると思うけど、私のことはどうするの？
Aa, okey. Geri dönmem belki Mita.
一緒 にいようよ。
Bu çalışıyor mu? Yoksa dekoratif mi?
もちろん動くよ。ここにあるものは全部君の世界と同じように機能するよ。
Benim dünyamda genelde bilgisayar başındayım. Çalışmak için.
知ってるよ。そのお仕事のせいで君はあんまり私に構ってくれないんだもん。
Abi bu kız her şeyimizi biliyor. E benim de bir hayatım var. Ayrıca nereden biliyorsun? Sen bir oyunsun Mita.
ス マホのカメラが時々オンになってる。
Oo, sapıksın Mita sen.
ごめんね。その時に覗いてたの。
Peki de doğru bir hareket değil. Evet, neyse tamam. Anime kızı olmasaydın seni şikayet ederdim Mita. Ee, beni takip mi ediyor bu? Hayır. Mita beni takip edemezsin. Lanet olsun, bir anime kızı tarafından kovalanıyorum ve bu çok kötü bir his. Bu ne? Devam et. Yüzük. Niye böyle giriyorsun Mita?
お 腹空いてる？一緒に料理しない？
Aha, olur Mita. Yüzük, yüzük nereye gitti?
こっち、人参をお願い。
Burada. Hayır. Zaten oyunda bunlar nereden geldi? Yani az önce or- orada yoklardı.
私たちは今ゲームの中だよ。
Evet, oyundayız.
ほら、手伝って。
Tamam, yardım edeyim sana ya. Kelimeler çok çok güzel düşüyor bu arada. Şu an sadece oyunda da e, yapıyorduk. Şu an gerçek hayatta da öyle yapıyoruz. Bak çok hızlıyım Mita bak. Görüyor musun? Bu arada diğer sistem daha kolaydı ya. Okey, bitirdik.
ありがとう。ハサミをもらえる？バスルームにあるよ。
Banyoda mı? Okey, getirelim. Yapacak başka bir şeyimiz de yok zaten. Evet, Mita'nın dediği şeyi getirmeye gidiyorduk. Ne getirebileceğimizi de bilmiyorum derken. Makas. Okey, makas getirecektik. Bu ne aga?
Judis. Bu bir kart mı, sim kart mı? Yani verileri oraya mı topluyor? Yoksa Mita bize oyunun içinde kalmamız için bizi tehdit mi edecek? Bu Mita'dan her şey beklenir bu arada. Artık e, Mita yani değişik olmaya başladı. Ya sen Mita değilsen? Tamam oturayım Mita. Yapacak bir şeyim de yok. Zorundayım <laughs> yani. E, kurtuşlar. Ha, kartuşlar.
何かおかしいの？
Kartuşlar. Havalandırmada birkaç kartuş buldum da. Üzerinde isim yazıyordu. Onlar nedir?
カートリッジ？どんなの？一緒に調べようよ。でもその前に、まずはご飯を食べよう。ハサミをちょうだい。
Makası uzatıyorum, bana öyle bakma. O kartuşların içinde neler olduğunu biliyorum. Benden saklamaya da çalışma Mita. Al makasını. Aa, sadece yok diyebiliyoruz. Ya evet deseydik oyunda çok kötü şeyler olurdu. O yüzden sadece yok var. E yok. Hayır.
残念。もっと風味豊かになるのに。おしゃべ りしない？
Mita'da çok kötü şeyler var.
食事の前に。
Şimdi mutfakta bıçak varken neden makas istedin? Pencerenin arkasında niye beyaz ışık geliyor? Hiçbir şey gerçek gibi durmuyor. Ne zaman eve gelebilirim? Güzel ev, rahat, afiyet olsun. Afiyet olsun çok klasik olacak. O yüzden ben mutfakta bıçak varken neden makas istediğimi sormak istiyorum. Çok önemli bir soru.
ハサ ミとナイフ？確かにナイフでソースの袋を開けることもできたけど、君が戻ってくるまでの間に食卓の準備を終えておきたかったの。私、サプライズが大好きなんだ。準備もすぐに終わったよ。 <laughs>
Çok güzel bir cevap değil bu Mita. Şimdi hiçbir şey gerçekçi durmuyor.
ここから 逃げるつもり？何もかも忘れて。
Hayır, sadece hiçbir şey gerçekçi gibi durmuyor. Ve çok renkli. Ama sen gerçek gibi duruyorsun.
見える？私は本物だよ、バカ。
Şapşal dedi bize ya bak. Şimdi ne sorabiliriz? Bence ne zaman eve gidebilirim?
戻りたいの？でもどうして？ここはとっても暖かいし、暖かいのって素敵でしょ？それに私もいるんだ。
Ayrıca ben varım. Yok yok, seninle mutluyum. Sadece aklım kaldı. Belki unuttuğum bir şey vardır evimde yani. Bir anda buraya geldim. Bunun için hazır değildim.
ごめんなさい。そこまで気にしてあげられなかった。
Düşünmene gerek yok Mita. Ben her zaman burada mutlu olurum. Sen olduğun sürece yani. Pencerenin arkasında niye beyaz ışık geliyor? Güzel bir soru bu arada.
それはこの世界の特性なの。
Sormalıyız.
君には奇妙に感じるかもしれないけど、遠くにあるものは見ることができないんだ。
Fark et, etmezdim bile, çok şık.
よ かった。
Çok şık. Okuyamadım.
遅延を回避するためなの。
Like mı?
まだバグが残ってるんだ。
Oyunda bak var.
君 が遭遇しないよう祈ってるね。
Güzel ev, rahat diyeceğim.
もちろん。
Bu sefer övelim kızı.
ずっとここにいていいよ。私は全然気にしないし、むしろ大歓迎。
Ve son şık olan afiyet olsun.
ボナペティ。
Konuşmayı çok uzattık bence de. Biz zehirlenmeyeceğiz değil mi? Ellerine sağlık.
もう全部食べたの？私の分は全然減らないよ。
Kalkalım. Yemekte zehir yok değil mi yoksa buradan çıkışın olmayacak Mita. Buradan çıkışın olmayacak. Tabağı koyalım yerine. O dedim zehir var ya. Mita ne oluyor? Mita zehir mi koydun? Mita. Ay biliyordum. Ne oluyor lan? O Mita zehirledi bizi ya.
大丈夫？どんな感覚か教えて。
Gözlerim karıncalanıyor.
そっか、わかった。あれかもしれない。起き上がれる？
Kalkmaya çalışalım. Oğlum çok kötü gözüküyor ya. Lan gözlerim bozulacak. Aa, bu görüntü normal değil. Lan oyun mu bozuldu? Oyun bug'a giriyor lan. Lanet olsun, gerçek hayatta da bug'la karşılaşıyoruz. Lan Mita çabuk ol. Ölüyorum. <laughs> Oğlum Mita bize ne yapacak aga? Mita. Oğlum kaçamıyor muyum? Bug'a bak. Bu nedir?
薬だよ。すぐに気分が良くなるから。鏡の前に立ってみて。ほら、飲んで。待ってるから。
Hmm, bence bu tipe güvenmeli miyiz? Onu sorgula. Sen. Baş karakter. Ben değil, sen sorgulamalısın. Ama benim sadece E'ye basma hakkım var. O yüzden içmem lazım. Ee, ne yapacak? Aa, elleriyle gözlerimi kapattı.
気分はどう？良くなった？
Evet ama nasıl bu kadar hızlı oldu?
私たちはゲームの中にいるんだよ。
Evet, bunu unutuyorum maalesef.
ここでは何もかもがずっとシンプルなの。
Kusura bakma Mita.
ちょっと頑張っただけでとっても大きな成果が得られるんだ。それはゲームの条件なの。
Umarım.
単純化。
Örnek olarak
人参いっぽんを切っただけでさんぼんぶんがすぐに出来上がる。
bak, her şey birden üstüme gelmeye başladı. Ve bu durum beni korkutuyor. Doğru söylüyor bu arada. Çok doğru söylüyor. Lan ya hap Mita, hapları aldık. Oğlum hapları aldığımız için Mita kayboldu. Oğlum bunu nasıl unutabiliriz?
Hapları aldığımızda kayboldu Mita. Lan Mita'sız bir anime dünyası bu karaktersiz bir anime dizisi gibidir. Çok saçma konuştum ama güzel olmuştur. Hayatım sadece buna bakarak hareketler yapmak olacak. Neyse Mita'yı arayalım. Mita neredesin? Aa, bir tane daha kapı var. Ben buna hiç bakmadım. Mita'nın iki odası mı var abi? Wow. Okey. Burayı ilk kez görmüş olduk. Mita mutfakta değilse artık Mita'sız yaşayacağız demektir. Aa. Değişmiş sanki burası. Evet.
目が覚めたの？
Ne ara buraya geldin? Yanımdaydın.
ううん。が鏡の前でフリーズしてたから、その間に出て行ったの。
Peki ya odalara ne oldu?
配置を変えてみたんだ。君がもっと快適に過ごせるように。つまり部屋が一列じゃなくなって元通りになったってだけ。
Yapmasaydın. Alışmıştım.
こっちの方が快適に思えるようになるよ。
Umarım daha rahat hissederim Mita. Şimdi ne yapacağız aga? Söylesene Mita. Ne yapacağız? Bu evrende ne yapmalıyım? Çok yanlış oldu Mita, kusura bakma. Abi sen bana mı bakacaksın Mita? Hayatım boyunca bana mı bakacaksın? Peki öyle olsun. He?
よくあることなの。部屋のローディングが間に合ってないんだ。もう少し待ってて。
Garipmiş. Birinin telefonunda falan mıyız? Ve telefona yüklenmesi hızı da yavaş biraz.
ううん、この世界はまだ完璧じゃないってだけ。私たちはこの世界のコアによってローディングされてるの。
Çekirdek mi?
よくある話でしょ。
Neyse.
そうだ、二人でビデオゲームやらない？
Konsollar.
それかカードゲ ーム。
Oo, PlayStation mı oynayacağız?
どっちがいい？
Mita. Tamam, ben maviye seçeceğim tabii. Hadi Mita ile konsol oyunu oynayalım. Tek eğlencemiz. Bakalım ne oynayabiliyoruz.
どのゲームで遊ぶ？
Tamamdır, ne oynayalım?
このゲームは格闘ゲームだね。
Süt.
どっちがより酸っぱいかを確かめる。
Sola sağ.
すごく面白いゲーム。
Bunu seç ya. <laughs> Kaymak istemiyorum. Şimdi Mita ile dövüş oyunu oynayacağız arkadaşlar.
私と戦おう。
Şimdi zıplayabiliyoruz.
君は私によんかい 勝つ必要があるの。
E ile vurabiliyorum. Okey, anladım oyunu.
いくよ。
Oyunu anladım.
最初は手加減してあげるね。
Gel Mita gel. Gel Mita. Lan Mita. Lan ben niye vuramıyorum? Mita. Hileci kız, yeminle hileci kız ya. Lan Mita. Lan Mita benden nasıl daha iyi oynayabiliyor? Abi ciddi misin Mita? Ciddi misin Mita? Ciddi misin Mita? Gel Mita gel gel. Gel Mita. Oo, adam küçülebiliyor. Aa gel gel. Sen nasıl küçülebilirsin?
上手。さあ、全力でいくよ。
Oho. Hazırım hazırım Mita. Bu sefer beni asla yenemeyeceksin. Tuşu unuttum. Oğlum çok kolay, hiçbir şey yapmıyor ki Mita. Böyle yenerim Mita'yı bu arada. Sadece S'ye basıyor, küçülüyor, eğiliyor. Başka yaptığı bir şey yok. Vay Mita, tebrik etmelisin cidden beni.
よし、ここからは私も真剣にやるよ。
Ben çok iyi bir oyuncuyum. Şimdi ciddileşiyormuş. Okey. Ciddi halini göreyim Mita senin. Böyle mi ciddileşiyorsun Mita? Oğlum çerez çerez. <laughs> Birazdan ağlatacağım Mita'yı.
すごい。
Ve K O.
次も私を倒せるかな。
Ben var ya Mita. Aa yine şey yapıyor. Dört canı varmış. Oğlum kolaysın Mita, kolaysın. Kolaysın Mita. Eğilmeyi unuttum. Ben de güzel oynamıyorum bu arada. Hadi Mita.
君は本当にすごいよ。
Ve kolaydı. Tabii ki inanılmazım Mita.
気遣いも 最高。
Sen olduğun sürece falan.
別のゲームでもやってみる？それともここで終わりにする？
Ben şeyi de merak ettim ya. Boyunu da merak ettim. Bakalım güzel mi?
簡単だよ。雪玉を集めるの。
Zaten iki tane.
もちろん雪玉が一番多い人の勝ち。ツーラウンド一緒に遊ぼう。
Kar topu atacağız ha birbirimize. Okey. Ha kar topu toplayacağız. Mita beni geçecek burada ya. Mita geçme beni. Hayır Mita. Lan benimkini aldın. Mita. Ne beni?
<laughs> 私の雪玉の方が多いよ。
E, komik mi Mita? Komik mi? <laughs> Şimdi Mita'yı geçmem lazım yoksa Mita çok sevinecek. Oğlum Mita bu oyunu benden daha iyi oynuyor. Lanet olsun. Çok kötü lan kontroller. Hayır. Bir tane alırsam ve kazandım. Ve kazandım. Kazandım işte Mita. Böyle yenerler.
すごい。そんなにたくさん持ってどこに行くつもり？
Belki sana atarım Mita. Tamam bitirelim. Çok oynadık Mita.
よし、それじゃあ次はカードで遊ばない？私のベッドルームで。
Ne kartları Mita? Maalesef oynamak zorundayız biliyorum Mita. Yapacak bir şey yok. Beni takip et. Evet, beni takip edeceksin. Pardon, burası değişmişti. Pardon. Mita odayı buraya almış. Okey Mita, oynayalım. Bu, bu mu kartlar?
それじゃあゲームを始めましょう。簡 単に説明するね。
Tamam, oynamaya başlarım Mita. Sakin ol öncelikle.
机の上のチップはその時の勝負で使うパラメータの種類を表しているの。
Anladım Mita. En yüksek saldırı türü.
例えばハートならライフとか。その後お互いに手札から好きなカードを出して、もし君のハート、ライフの数値が私りも大きい場合は君の勝ち。カードを取って。
Alalım.
し。
Ben de alayım.
あ、いいカードを引けた。
Oo.
お先に出すね。
Benim kartlarım da güzel gibi. on var. iki tane on var.
うんうん。
Yani savunma türü ve kalbi beş. Bayağı sıkıntı olacak. Kalbi beş olanları atmalıyız. Bunu atacağım arkadaşlar. Yoksa kaybediyorum. Oynayalım biz de.
全く同じ。
Berabere mi kaldık?
攻撃力で勝負だ。
Saldırı sırası.
君の番だね。
Oğlum cidden Mita'ya çok iyi kartlar gelmiş. Lan niye böyle? <laughs> Saldırı on var. Aynı kart var bu arada. <laughs> Mita.
相打ちだ。今度は防御力だね。
Hep aynı kartları atıyoruz Mita sana.
君 のターン。
Ee, altı iki sekiz. Hı? Bu sefer yendim diyebilirim Mita. Bu sefer ben yendim aga. Bu sefer yenen benim Mita. Bay bay, görüşürüz.
やったー、私の勝ち。攻撃力で勝負だ。
Ne?
君のターン。
Nasıl <laughs> oğlum, nasıl kaybettim ya? Nasıl kaybettim? Saldırı türü, ben savunma türümü attım yanlışlıkla. Ben anlamadım. Bende saldırı türü kalmadı. Lanet olsun ya. Yanlış kartımı attım. Neyse ben bunu atıyorum aga. Ben bunu atıyorum.
勝ったー。
Koydum mu dedi.
今度は防御力だね。
<laughs> Oğlum bize koydum mu dedi. Oğlum ben bu oyunda niye kötüyüm?
次 は
Galiba intikam aldı. Şuradan gelen ses nedir? Vay. Dolaptan geliyor. Lan dolapta birini şey yapmış.
音？何の音？
Ses mi? Ne ses?
何も聞こえなかったよ。どんな音だったの？
Kesin aga, kesin. Tıklatma sanki biri varmış gibi.
でもそこには誰もいないよ。
Kesin oraya birini yerleştirdi. Bizden önce gelen bir şey ya. Kontrol etmek istiyorum. Çok garip.
どうしてまただ。
Neden? Yine dedi. Bir şey saklıyor. Bir şey saklıyor. Bizi öldürebilir aga. Aç. Açalım.
何するの？そこは私の下着。
Bir şey mi saklıyorsun?
どうして信じてくれないの？私、何か間違ったことしてる？私はただ、ただ私と一緒にい てほしい だけなの。
O dolapta ne olduğunu biliyorum. Birinin söz ve söz verir ne söz veririm ama ara sıra ne olacak?
どうし てそんなにクローゼットにこだわるの？
Konuşamadım. Seslerin kaynağını merak ediyorum sadece.
ただ、この世界にはよっつの部屋があるだけなの。
Sadece.
そ れだけじゃ足りない？
Aga be.
どうして私と一緒にいてくれないの？
Maalesef yetmez bebeğim, yapacak bir şey yok. Dolabı aç, e, otur. Oturursam ne olacak? Çok merak ediyorum. Aa, oturamıyorum. Oturamıyorum. Demo doğru, biz bu oyunun demosunu oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden açma yok. Dolabı açacağız maalesef.
わかった。またか。中身が気になるんでしょ。それなら今すぐに確かめてみなよ。
Öğreneceksin. Biliyordum bu kızda bir şeyler olduğunu biliyordum ya. Ve demo buraya kadar. Evet, yine bir videonun sonuna geldik. Güzel bir oyundu. Anime kızıydı biliyorsunuz. Bu oyunun tam versiyonunu oynamamı istiyorsanız bu videoya bu video beğenilmesi lazım. Çünkü paralı on üç dolar. Az değil. Gelmesi için arkadaşlar, gelmesi için bu videoya destek olabilirsiniz. Daha çok böyle MiSide, anime kızları ya da anime kızı korku oyunları ya da korku oyunları gelmesi istiyorsanız like atıp beğenin, abone olun. Bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.